Ha. Yani elle dağıtırsınız. Bir satırı da gerekli toplamayı elle.
TÜBİTAK'ın Yüksekova İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün ortaklaşa olarak hazırlamış olduğu astronomi öğretmen seminerinde birlikteyiz.
Sempatiyle duyduğum, sempati duyduğum, adı belki de yüksek olduğu için, astronomi biliyorsunuz yüksek yerlerde yapılır. Bu anlamda çok sevdiğim bir yörede, merak ettiğim bir yörede sizlerle, değerli öğretmenlerimizle beraber olmak ayrı bir kıvanç benim için. Şimdi 2009 yılı Dünya Astronomi Yılı'ydı ve 2009 yılında Türkiye Dünya Astronomi Yılı dolayısıyla yerelde, yani ülke bazında yapılan aktiviteler, etkinlikler, şenlikler, bilimsel toplantılar dolayısıyla dikkatleri çekecek kadar yoğun bir sayısal üstünlük elde etti. Şaşırdılar. Türkiye nasıl bu kadar fazla etkinlik yapabilir? Bu bizim aslında sosyal becerilerimizle çok ilgili ve bu eğitimlerin önemli bir kısmını da Milli Eğitim Kuruluşları yaptı. Yani Milli Eğitim Bakanlığı dolayısıyla oldu. Onun bir kataloğu vardır, bir dokümanter çıktısı vardır. İnternette bulabilirsiniz değerli öğretmenlerim. Türkiye'de etkinlik patlaması mı diyelim? Etkinlikler ard arda gelmeye başladı. Çünkü bir yıllığına yaparsınız, sonra kapatırsınız. Her yıl biliyorsunuz bir şey değil mi, öne çıkar. Öğretmenler tarafından çok benimsendi. Biz de 2009'da başladığımız astronomi öğretmen seminerleri yolculuğunu şimdiye kadar birinci olabilir. Bu sayılı olan, bir de sayısız yaptıklarımız var. 50'ye yakın Türkiye'de işte bir DAK'a yatırım yapıyor. 3 teleskop, bunu az önce değerli kaymakanıma da sunmuştum. Tekrar olacak sizin için ama 8'e galiba. Ve ilçe Milli Eğitim Müdürümüz bir denetleme sırasında değerli müdürümüze diyor ki hani bunlar böyle duruyor, bunları değerlendirelim. Bakın Türkiye'de hastanelerde bir sürü paketi açılmamış cihaz ve enstrüman vardır. Orada Türkiye ve Balkanların, aslında Avrupa'nın en iyi gözlemevlerinden biri var. Ve o gözlemevinin TÜBİTAK'a bağlı Ulusal Gözlemevimiz baş astronomu da aramızda Kadir Bey. İlçe müdürümüzü de aynı şekilde hatırlatıcı olup ısrarla isteyince bugün buradayız. Öykü budur. Çok da mutlu olduğumuz bir eğitim ortamı yaratacağız şu 2,5 gün içinde. Sizlere hem gözlem, pratik astronomi becerileri kazandıracağız.
Bugün zor bir şeyin altına girdik ama siz de bir şeye katlanacaksınız. İki tane yaşlı hoca size ne anlatabilir ilk başta? Anılarını anlatırlar, deneyimlerini anlatırlar. Memduh Hoca'nın değindiği gibi Bu bir süreç. Bu süreç aslında 1968 yılında başladı. İnsanların kurduğu üniversitelerde ilk yapılan çalışmalardan biri astronomidir. Ve astronomide çok iyi bir yerdeyiz. Hala da öyle bu üniversite. 68 yılında bir ulusal gözlem evi kurma ihtiyacı hissediliyor. Çünkü bir teleskop 8 yılında böyle bir hayalle yola çıkılıyor. Ve 89 yılında o kadar şanslıyım ki doğduğum yıl böyle bir karar alınıyor ve öğrenciyken, lisanstayken Türkiye'deki Astronomi Kongresi'nde Ulusal Gözlem Evi'nin kuruluşu ile ilgili projenin başlatıldığı kongreye katılma şansım oldu. Ve bu sürecin sonunda da 1997 yılında TÜBİTAK Ulusal Gözlem Evi Antalya'da kuruldu. Bahsettiği gibi ya da öğretmenlerimizin geçen sene gözlem şenliğine katılımıyla birlikte Türkiye'nin çok farklı bir noktasında bir etkinlik yapıyor. Teleskop varmış dediler. Şaşırdım. Yani ben Türkiye'deki bütün teleskop altyapısını çok iyi bildiğimi iddia eden biriyim. Nerede amatör çalışmalar yapılıyor falan. Ne yapıyorlarmış, neymiş falan. Hocalarımız hakkında bilgi verdiler. Mutlaka geliyorlar dedim. Yöneticiler izin vermese bile arabaya atlıyoruz, gidiyoruz, onları alıyoruz, geliyoruz dedim. Çünkü çok büyük bir değer. Çok önemli bir şeydi.
Astronomi öğretmen seminerlerini düzenlemenin haklı gururunu, kıvancını yaşıyoruz. Bize bu gururu yaşatan, uzaklardan kalkıp gelen, teşrif eden kıymetli hocalarımıza zamanımızı, mekanımızı ve eğitimimizi değerli kıldıkları için, bizleri bilgi ışıklarıyla aydınlatacakları için hepinizin adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Tabii bizler eğitimciyiz, öğretmeniz. Bizim bir davamız var, bir derdimiz var. Biz şuna inanıyoruz. Bir ülkenin reel gücü ne ekonomik gücüdür, ne askeri gücüdür. Sadece ve sadece insan kaynaklarının niteliğinin gücüdür. Dünyada ülkelere baktığımızda ülkeleri birbirlerine göre üst sıralara taşıyan insan kaynaklarının değerli olması, eğitimli olmasıdır. Bizler de bu noktada Yüksekova ilçemizin artık isminin bilimle, bilgiyle, eğitimle anılmasını istiyoruz. Yeni neslimizin Türkiye'mizin her yerinde, her köşesinde eşit bir şekilde eğitim aldığını ispat etmek istiyoruz. Bizlere bu haklı gururu yaşattığınız için de ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Tabii bu eğitim sadece çalıştay olarak kalmayacak, aynı zamanda gökyüzü gözlemleriyle, gece gözlemleriyle de devam edecek. Biz bu noktada belli bir farkındalığın oluşacağına inanıyoruz. Burada da bizim referans noktamız Türkiye Uzay Ajansı'nın ortaya koyduğu hedefler. Tabii yine gelişmiş toplumlara baktığımızda ki biz kendimizi de gelişmiş toplum olarak görüyoruz. Onların liginde görüyoruz. Bizim amacımız en iyisi olmak. Bu noktada Türkiye Uzay Ajansı'nın ortaya koyduğu işte Ay'a gitme projelerinden Bölgesel konumlama sistemlerine kadar, işte ilk astronotu göndermeye kadar her noktada gelecekte var olacak, bu hayalleri gerçekleştirecek, Sayın Cumhurbaşkanımızın tabirleriyle Türkiye yüzyılını var edecek, gençlerimizde bu farkındalığı oluşturmak, çocuklarımızda bu farkındalığı oluşturmak, dünyanın en iyisi olmalarını sağlamak ve bunun, bu çalıştayın, bu hayallerimize biz vesile olacağına inanıyoruz. Tabii bütün bu çalışmalarda bize yürekten destek veren, eğitim benim birinci önceliğimdir diyen İl Valimiz Sayın İdris Akbıyık'a, Sayın Kaymakamımıza ki kendisi her alanda bizi güçlü kılıyor, Sayın Ömer Çimşit'e, siz kıymetli değerli hocalarımıza, İl Müdürümüz Sayın Bilal Güre ve tüm eğitim paydaşlarımıza, tüm camiamıza tekrar şükranlarımı sunuyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
Ayak basan Neil Armstrong ayak bastıktan sonra bu benim için küçük bir adım ama insanlık için büyük bir adım diye bir ifadede bulunmuştu. Haliyle bu sizin için, Yüksekova'daki bu seminer sizin için belki yıllardır yapmış olduğunuz çalışmaların, vermiş olduğunuz seminerlerin bir benzeri sizin için normal olabilir. Ama Yüksekova için, bizim için, ilçemiz için büyük bir adım. Çünkü ilk defa gerçekleştirmiş olduğumuz bir seminer. O anlamda ben emeği geçen tüm paydaşları yürekten tebrik ediyorum. Başta sizleri tebrik ediyorum. Çünkü üniversitemiz olarak, işte TÜBİTAK olarak, DAKA olarak her türlü desteği verdiniz. Ebru hocamız bu işin organizatörlüğünü, motivasyonunu sağladı anlayabildiğim kadarıyla. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz, okul müdürlerimiz, tüm öğretmenlerimiz bu 2,5 günlük, 3 günlük seminerin hazırlanmasında ve bugün bir araya gelmemiz noktasında ciddi emek verdiler. Ben emek veren herkese yürekten teşekkür ediyorum.
Bugün burada Yüksekova ilçemizde astronomi öğretmen seminerini düzenlemek için toplanmış bulunmaktayız. Çeşitli üniversitelerden akademisyenlerimiz, hocalarımız bugün buraya geldiler. Yine TÜBİTAK'ın kıymetli baş astronomları bugün buradalar. Bizim Yüksekova ilçesinde edindiğimiz bir dert var. Yüksekovalı bizlere emanet edilmiş olan öğrencilerimizi daha iyi, daha nitelikli, daha kaliteli yetiştirmek istiyoruz. Tabii biz öğrencilerimizi sadece kendi akranları ile değil, dünyadaki akranlarıyla rekabet eder hale getirmek istiyoruz. Bunun bir ayağı da bugün burada icra edeceğimiz seminerde belirtildiği üzere astronomi ve uzay. Bu noktada da Türkiye Uzay Ajansı'nın belirlediği hedefleri çocuklarımıza, öğretmenlerimize tanıtmak, dolayısıyla gökyüzüne ve astronomiye meraklı nesiller yetiştirmek istiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın tabirleriyle Türkiye yüzyılını dünyada var edecek, Türkiye yüzyılı damgasını dünyaya vuracak nesilleri bizler yetiştirmek istiyoruz. Bunun bir ayağı da tabii ki gökyüzü ve uzay. Bu noktada da öğrencilerimizde bu farkındalığı oluşturmak için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Ben emeği geçen, buraya teşrif eden Eğitimimizi değerli kılan tüm hocalarımıza, bizlerden desteklerini esirgemeyen ve eğitim benim her zaman birinci önceliğimdir diyen Sayın Valimiz İdris Akbıyık Beyefendi'ye, İlçe Kaymakamımız Sayın Ömer Çimşit Bey'e, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Bilal Güre ve çalışmayı değerli kılan tüm öğretmen arkadaşlarıma, meslektaşlarıma ve diğer belki bugün burada saymadığım tüm paydaşlarımıza, DAKA'mıza yürekten teşekkür ediyorum. Tüm eğitim camiamıza, bu eğitimimizin, Yüksekova eğitim camiamıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.